Erkam T V'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, yeni bir tasavvuf ve insan psikolojisi programında karşınızdayız. Ben Deniz Süleyman Derin ve pek kıymetli hocamız Ali Rıza Bayzan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk üstadım. Siz geçen programı bitirdikten sonra geçen hafta veladet, evet, veledi kalp, kalbin doğuşu, evet.
Evet. Veledi kalbi demiştik değil mi hocam? Kalbin doğması, doğum yapması.
Şimdi oradan ben e, Sultan Veled'in, Mevlana'nın oğlu, bir sözüne gitti aklım.
Hı.
Diyor ki insan iki kere doğmadıkça hakikate erişemez. Bu bir kere anadan doğmak, bir de kendi kendinden çıkmaktır. Bunu mu kastediyorsunuz?
Aynen.
Veledi kalbi derken kalbin doğuşu.
Bir de bunun bunun doğumun ancak ehil ellerde olması gerekiyor. Nasıl e, fiziki doğumda hastanede ebelerin elinde oluyor ya bu doğum.
Evet.
Kalp doğması için de işte tarikatlar bunu düzenlemişler. Kalp sahibi, kalbi doğumunu gerçekleştirmiş meşayihin, Allah dostlarının, ariflerin elinde bu doğum oluyor.
Yani o zaman tasavvufu biz kısaca şöyle de tarif edebilir miyiz hocam? İnsanın duyguları, bir bebeğin duyguları daha doğduğu zamandan itibaren aktif. Aslında anne karnında bile e, aktif.
Aktif.
E, doğdu, e, yaş ilerledikçe aklı aktifleşiyor giderek, gelişiyor ve genişliyor. O zaman tasavvuf bir de bunlara kalbi aktif hale getirmek, e, geliştirmek ve genişletmek diyebilir miyiz yani?
Aynen deriz. Bir de kısa anlatayım da daha da bu iş e, tatlansın e, Ali Rıza Hocam.
Tamam hocam.
Şimdi papağan e, var bir e, tüccarın evinde. Tüccar da Hindistan'a mal almaya gidiyormuş.
Evet.
Uluslararası tüccarmış demek ki. Herkese sormuş. Kölelerine, işte efendim eşine, ailesine. Eski zaman hikayesi bu tabi.
Evet.
Köle deyince yanlış anlaşılmasın. Bir şeye ihtiyacı varsa getireyim. Yurt dışından size getireyim. Herkes bir şeyler istemiş. Kimi kumaş, kimi oyuncak falan. Papağana da sormuş. Ne istiyorsun demiş.
Hmm.
Papağan demiş ki benim ana vatanım demiş Hindistan'dır. Orada benim akrabalarımı göreceksin muhtemelen. De ki benim evimde bir papağan var. Siz burada ağaçtan ağaca uçarken, dünyanın en güzel yemişlerini yerken o zavallı bir ufak kafes içinde benim esirimdir.
Özgürce yaşarken.
Size selam söylüyor. Bu reva mıdır?
Evet.
Bana bir yol gösterin diyor. Sizden akıl istiyor diye. Demiş ki ya tüccar ne gerek var böyle bir şey ama söz vermiş papağan. Papağan çok seviyormuş.
E, Pakpağan e, tabii şey, esaret hayatı yaşıyor.
Öz, papağan kurtulmak istiyor ama diyor yani bunun yolunu göstersin bana oradaki akrabalarım.
Evet.
Bu e, tüccar varıyor Hindistan'a. Orada atıyla gezerken bir e, ağaç üzerinde, büyükçe bir ağaç üzerinde bir papağan sürüsü görüyor.
Evet.
Tabii hikaye bu yani, şimdi papağanla konuşulmaz demeyin. Selamünaleyküm, aleyküm selam. E papağanlar diyor. Benim evimde papağan var. Size çok selamı var. Diyor ki ey oradaki kardeşlerim, ben burada esaret altında ufacık kafeste yaşıyorum. Siz orada ovalarda, yaylalarda gününüzü gün ediyorsunuz. Bu reva mıdır? Bana bir çare gösterin diye size selam söyledi der demez.
Evet.
Orada yirmi otuz tane papağan var ya Ali Rıza Hocam.
Evet.
Hepsi küt tek düşüp ölüyor.
Tüccar üzülüyor.
Hmm.
Ya diyor, tüh diyor, bu masum hayvanların kanına girdik.
Bir mesaj götürdük, öldürdük hepsini.
Allah Allah ya ben ne diyor, dilim yani eşek arısı soksun derler ya.
Evet.
Pişman oluyor. Canı sıkkın bir şekilde geri dönüyor. Herkes hediyesini dağıtıyor. Papağan diyor ki efendi diyor, benim e, ricamı yerine getirdim, ne yaptın? Oradaki papağanlara selam söyledin mi? Ya sorma diyor, git başımdan diyor. Şimdi o konuya girmek istemiyorum. Israr edince ya sorma diyor. Senin selamını söyledim, derdini anlattım. Oradaki herhalde senin akrabaların, belki annem babandır bilemiyorum diyor. Senin haberini duyar duymaz hepsi düştü öldüler diyor. Der demez bu sefer papağan da düşüp ölüyor.
Hmm.
Allah Allah, tüccar iyice canı sıkılıyor. Ya diyor, oradaki papağanlar öldü.
Bu da öldü.
Çok sevdiğim kendi papağanım da öldü. Ne yaptım ben diyor. Keşke söylemeseydim falan. Alıp papağanı camdan aşağı şöyle bahçeye atacakken atınca hop uçmaya başlıyor. Ya papağan ne oldu diyor.
Hmm.
Oradaki papağanlar bana haber gönderdi. Esaretten kurtulmak istiyorsan nefsini öldür. Ölü gözük. Yani et bakalım hadi hocam.
Bir dakika itiraz edeceğim hocam. Ya niye nefsi öldürmek yani? Nefs dediğim şey ben, yani ben yani intihar mı edeceğim? <laughs> Ne yapacağım yani?
Eyvallah. Bu nefs öldürmek bizim en çok kullandığımız tabir tamamen mecazidir. Yani ne demek? Genelde bir sufiler duygularımızı kontrol etmek manasına. Bunu nefsi öldürmek deriz. Yani bir insan öfkesine, gadabına sahip çıkıyorsa nefis ölüyor. Ya tam şimdi kızdım, ağzıma kötü bir kelam geldi. Onu söylemediğim zaman bu nefis bir parça ölüyor.
Yani başka bir açıdan yani egoizmin üstesinden gelmek de diyebilir miyiz buna?
Aynen, aynen, aynen.
Yani e, kendi varlığımızı e, ortadan kaldırmak değil, içimizdeki e, benliği, enaniyeti, egoizmi aşmak yani o zaman.
Aşmak diyelim biz ona. Negatif e, egoyu aşmak, e, onu e, efendim kontrol altına almak, buna biz nefsi öldürmek deriz.
Evet. E, yani mesela gurursuz olacağım derken tırnak içinde e, onursuz, mesela diyelim ki Diyojen mesela hocam.
Tabii. Tabii.
Filozof, bir açıdan saygı duyacağımız bir isim, Sinoplu. E, Sinop'ta da heykeli var hocam.
Trabzon'a yakın mı? Onu sorayım bir de.
E, Sinop hocam Samsun'a kadar bize bağlıydı.
<laughs> Eyvallah.
Samsun'dan Artvin'e kadar e, Osmanlı'da Trabzon vilayeti.
Eyvallah.
Sinop dahil değil. Niye dahil değil bilmiyorum. Belki o yüzden mutlular hocam.
Tamam. Yani daha iyi olsalardı sıkıntı olurdu.
<laughs> Bizim, bizim Trabzonlar biraz darlanır kolay.
<laughs> Eyvallah.
E, şeyler çok böyle rahat, relax insanlar hocam Sinoplar.
Tamam.
E, TÜİK'in ve Gallup'un araştırmasına göre hocam Türkiye'de en mutlu insanlar Sinoplular yani.
Çok güzel.
E, veya Sinop'ta yaşayanlar. Nereye gelecektim peki? Birden kaçırdım.
Diyojen'den bahsettik.
Ha, e, şimdi Diyojen, Diyojen mesela şey, e, Diyojen mesela böyle sokak insanı gibi yaşıyor.
Sinop'ta yaşamış dediniz. Yani onu onur ve gurur meselesi.
Yani gururlu olmayacağım derken bana göre böyle sokakta sokak hayvanı gibi yaşamak da insan onuruna uygun değil. E, veya bu kadar ezik büzük olmak, e, bu kadar böyle ne bileyim yani varlığını göstermemek, Gösteriş yapmayacağım derken kendi varlığını göstermemek, yapabileceklerine talip olmamak, bu kadar ürkek ve çekinik olmak falan. Yani doğru şey mi bunlar yani?
Hocam bunu İmam Gazali öyle güzel açıklamış ki her şeyde itidal ve orta nokta. Öfkemizi yenelim. Hiç öfkesiz bir insan olalım. Hayır diyor. Hatta şunu söylüyor İmam Gazali. Öfkelenmesi gereken yerde öfkelenmeyen de eşektir diyor.
Hmm.
Yani şimdi siz ailenize giderken birisi sataştı, ailenize bir laf etti. Ya öfkelenmeyeyim şimdi. Yok olmaz. Orada öfkelenmen gerekiyor.
Evet.
Namusunu koruyacaksın. Ülkemize başka bir ülke bomba attı. Ya öfkemize kapılmayalım. Hayır. Ülkeni koruyacaksın. Çocuk gece on iki yaşında oğlunuz gece on ikide birde eve girdi. İnsan öfkelenmez mi? Oğlum nerede kaldın bu saate kadar?
Evet.
Ben bile e,
Peki fark ne? Yani oradaki fark şu mu? Yani öfkeleneceksin, tepkini göstereceksin ama öfken sana istemediğin şeyi yaptırmayacak.
aynen öfkesini kontrol etmeyecek, sen öfkeyi kontrol edeceksin.
He, tamam.
Fark bu. İşte bu kontrol, duygularda biz dengeyi sağlamak diyoruz biz buna.
Aa hocam geçen bir analiz okudum. Bir psikiyatr şey diyor. Duyguları ikiye ayırıyor. Etken duygular, edilgen duygular. Etken sen kendi varoluşunla bir tercihte bulunuyorsun, duygusal bir hal yaşıyorsun. Bu sevinç de olur, öfke de olur. Edilgende ise seni manipüle ediyor çevre.
Artık o öfken seni alıp götürüyor. Mu?
Ha, diyelim ki bazen öfke değil hocam. Seni gaza getiriyor, veriyor sana gazı, tamam mı?
Sevgi de olabilir. <laughs>
Oo, sen de uçuyorsun yani egon uçuyor ya da yapmaman gereken bir şey yapıyorsun. Mesela zamanını ona harcıyorsun ama beyhude, e, boşa bir harcama oluyor. Başa dönelim hocam, veladette idik. İkinci doğum. Şimdi ikinci doğum derken mesela birinci doğumu, normal doğumu düşünüyorum. Daha ideali tabii aslında normal doğumdan bile daha ideali var hocam, doğal doğum.
Eyvallah.
Ama bu mevzulara şimdi ayrıntısına girmeyelim. Şimdi mesela bebek anneden doğacak hocam. Bebek anneden doğarken yani bayağı bir zorluk yaşıyor. Bir süre nefessiz kalıyor ve normal doğumda, doğal doğumda bebek doğduğunda mesela buruş buruş oluyor cildi. Cildi mosmor oluyor. Ee, büyük bir şey yaşıyor, zorluk yaşıyor. Peki bu durum ruhsal doğumda da ikinci doğumda da böyle midir yani?
Ruhsal doğumda belki daha da zor olabilir.
Niye?
Çünkü normal doğumda herkes bir şekilde doğacak. Burada bir e, ihtiyar söz konusu değil. Zamanı gelince dokuz ay on gün sonra o e, yani dar yoldan hep bu dünyaya hepimiz geliyoruz. Ama diğer yol bazen otuz sene sürüyor.
Evet.
Bazen o doğum otuz sene de gerçekleşiyor. Bazen on sene sürüyor. Bazen kırk sene sürüyor.
Yani belki birden aklıma geldi.
Çok kısa süre değil.
Ee, anne karnındaki bebek henüz yaratılış ayarlarında olduğu için doğum dediğin olaya e, şey edebilecek, katlanabilecek bir yapıda.
Tabii.
Ama mesela fizyolojik doğumu hocam e, yetişkin bir insana orantılı olarak yansıtsan insanların çoğunluğu e, o dayanamıyormuş yani o travma.
Dayanamaz. Dayanamaz.
Bir de çok ilginç bir psikolog onunla ilgili özel araştırması vardı. Şey diyor, eğer bebek hocam diyor karamsar olsaydı doğa, doğamazdı, ölü doğardı.
Yani o yeni bir yaşama doğacağına dair bir umudu var diyor. O umut onu diyor şey diyor, e, diri tutuyor. Yoksa diyor normal doğum esnasında e, tabii bazıları hemen itiraz ediyor. E, bebek doğarken ağlıyor diye. Aslında o şey değil. Nefes akciğerlere e, ilk kez gidiyor.
Almak için. Eyvallah.
Ama Sufiler de şöyle yorumluyor onu hocam. Çok ilginç o doğuş kısmını şey diyor. Yaradanla arasına yetmiş bin perde giriyor diyor yani.
Girdiği için ağlıyor üzüntüsünden.
Ağlıyor. Yani o metafizik bağ şey diyor diye.
Doğru.
Kopuyor diye.
Hocam bu işte manevi doğuma pek çok insan cesaret de edemiyor. Ya şimdi gireceğim diyor, e, tefekkür yapacağım, herkesle her şeyi paylaşacağım. Bencil bencil yaşamak varken ne güzel keyfime bakmak varken hele imkan sahibi insan için sufi olmak daha da zor. Hiç ben bu işe girmeyeyim diyor.
E bir dakika hocam, yani herkes bir sufi olsun yani. Böyle, yani biraz böyle fazla bir beklenti değil mi bu? Yani herkes nasıl sufi olacak ki?
Hocam su, sufi olmak bir sürecin ismi ya.
Evet.
İsmen sufi demeyelim. Kişisel gelişimimizi, duygusal e, kemalatımızı sağlamayalım mı? Ben size öyle sorayım.
Hmm, çok çok ikna edici, çok şey e...
Duygularımız dengeli, e, güzel olmasın mı şimdi? Yani yeri geldiğince sevelim, yeri geldiğince paylaşalım, yeri geldiğince biraz kızalım. Böyle olmasın da acayip öfke herkesi dövelim. Acayip sevelim, gazı gelip hani o Şener Şen filmleri vardı ya Hababam sınıfında. Hocam sen kırarsın diyor. Gidip bir vuruyor, <laughs> kolunu kırıyor.
<laughs> kolunu kırıyor.
Şimdi e, insanların alkışına bakarak gaza mı gelelim? Yani şimdi ben de size hocam böyle tersten sorayım. Yoksa yani Sufi illa ismimiz e, Sufi olsun, şu olsun diye bir şey yok.
Evet.
Ama bu gelişim hepimizin ihtiyacı var.
Tamam, haçan böyle. Bu gerekli bir şey. Ya ermişler de var. Ya dokunsunlar bize. Tamam mı? Yani birdenbire dönüşelim. Yani niye bu kadar çileyi ve ızdırabı çekiyoruz? Yani illa hani o ermişler gerçekten ermişse bize bir sihirli dokunuşta bizi şey demez mi yani?
Esasında hocam ikisi de mümkün. Yani nasıl hocam siz güzel mesleği, diyelim ben kuyumcu olacağım şimdi. Kendi kendime öğrenmek istesem belki sağımı solumu da keserim, yaralarım, birkaç şey patlatırım, evi havaya uçurabilirim mesela.
Evet.
Ama çok iyi bir usta olursa yol kısalıyor ama illa benden de bir gayret ve irade istiyorlar. Yani benden de irade olacak.
Hayır yani niye biraz daha kolay olsun? Bu kadar zor olmasın yani.
Bu mümkün, bu mümkün değil çünkü imtihan sırrı burada. İmtihan yoksa imtihan sırrı olmazdı. Yani her şey bedava olsa da kıymetini de bilmezdik.
Şey geldi o zaman birdenbire aklıma hocam. İpek böceğinin kelebek oluşu. Şimdi ipek böceği kozasını örüyor. Sonra oradan çıkacak. Kelebeğe dönüşecek yani. Mesela oradan çıkması zor. Zorlanıyor çıkarken. Ama içeride dışarıya çıkması lazım ki yeni bir hayat olsun, kanatları olsun, gerçekten bir kelebek olsun. Mesela oradan zorlanıyor çıkmak için kanatlarıyla böyle büyük bir mücadele veriyor, mücadele veriyor. Diyelim ki o esnada iyilik olsun diye şeyi kesiyorsunuz hocam, kozayı. Kelebek çıkıyor ama kanatları Kanatlar hocam kan pompalanmamış oluyor.
Hmm.
Kanatlarını kullanamıyor.
Uçamıyor, ölüyor.
Yani o zaman çile ve ızdırabın böyle e, erdirici bir işlevi var. Yani çile ve ızdıraba tırnak içinde hep negatif bir gözle bakmamak gerekiyor o zaman yani.
İnsanı olgunlaştıran esasında bu tür zorluklar, sıkıntılar. Gerçi buyurun hocam, ters gitmek caiz.
Gene ters gideceğim size o zaman hocam. Hep mi çile, hep mi ızdırap? Yani hiç neşesi, sevinci, coşkusu, heyecan olmasın mı bunlar yani?
Olacak ama işte hepsinde hocam bir tasavvufun getirdiği ölçü var. Mesela Allah bize zenginlik verdi.
Evet.
Oldu ya, yani köydeki arsalarımız bir anda fabrika yapıldı. Petrol çıktı altından. O acayip bir gelir geldi. Diyor ki tasavvuf dengeyi kaybetme. Paylaşıma açık ol. Fakir fukarayla paylaş.
Evet.
Sevdiklerinle paylaş. Ve zekatını ver. Dengeli yaşa. Yani ben zengin oldum diye biliyorsunuz milli piyango çıkanların çoğu birkaç sene içinde fakirleşiyor ve bir kısmı tımarhaneye düşüyor. O parayı çarçur edip de beş parasız kaldığı için.
Ee, e, evet, evet. Hatta bir tanesini daha önce paylaşmıştık, konuşmuştuk yani.
Eyvallah.
Birkaç kez adama, iki mi üç mü ne adama piyango çıktı Türkiye'de yani.
Eyvallah. Eyvallah.
Ve keşke çıkmasaydı diyor yani.
Şimdi aynen bunun gibi yani illa böyle hani zorlukta ne yapacağımız değil. Esasında bollukta ne yapacağımızın cevabını tasavvuf veriyor. Bence bollukta ne yapacağımızın cevabını bulmak daha zor. Yani bir insan maddi imkanı düşükse Allah'a dua ediyor, istiyor, sabrediyor falan bir şekilde idare ediyor ama bir anda acayip bir varlığa kavuşan insanlar bir süre sonra nodum delisi olup intihar edenler var, alkolik olanlar var, uyuşturucu komasından ölenler var. O yüzden esasında tasavvuf sadece zor zamanda değil, iyi zamanda da bize, bizim padişahlarımızın hepsi bir şeyhe bağlı. Fatih Sultan Mehmet, Abdülhamid, aklınıza kim geliyorsa, değil mi?
Evet.
Hepsinin bir e, mentor diyorlar bugün. Akıl veren şeyhi var yani.
Evet.
Padişaha diyor ki şeyhi, oğlum diyor bak senin baban diyor fakirlere şey dağıtırdı, odun sen de yap diyor. Hatta Sultanahmet bir gün gelmiş. Şeyhim bugün geç kaldım, ne yaptım biliyor musunuz diyor. Ne yaptın evladım diyor. Bugün diyor bir fakir cenazesi gördüm. Girdim salın altına. Teşyiğ ettim, mezara götürdüm. Onu falan defnettim. Hani takdir bekliyor şeyhinden. Evladım diyor sen devlet adamısın. Çok işlerin var. Keşke o kahveden bir adam bulsaydın, aylakçı bir adam. Verseydin bir adamın cebine üç beş lira para, ona yaptırsaydım diyor. Şimdi yani e, bizim e, padişahlarımız da hep bir mürşidin peşinden gitmiş. Yani padişahların herhalde çok fakir falan diyemeyiz. Hepsi varlıklı, sarayda yaşayan insanlar ama sarayda yaşamanın bile bir adabı var.
Evet.
Onu demek istiyorum. O yüzden tasavvufun e, sadece fakirlere, e, hastalara, dertlilere değil, zenginlere, sağlıklılara ve e, varlıklı insanlara da bir yol göstermesi var.
Hatta e, bazı tarikatlara baktığımız zaman hocam, diyelim ki Mevlevilik daha çok böyle toplumun sosyal ekonomik açıdan avantajlı olan kesimlerine Eşrafa deyim yerindeyse sesleniyor. Bunda devlet erkanı da var, sanatçılar da var, esnaf da var. E, ama diyelim ki Bektaşilik daha çok halk, e, halka dönük, askerlere dönük e, bir tarafı var.
Kırsal, doğru.
Kimisi sanatta böyle çok özel bir yer veriyor.
Ahilik dediğimiz esnafa yönelik var.
Ha, esnafa yönelik e, olarak var.
Tabii.
Dolayısıyla zamanın ihtiyacına göre bunların çeşitlenmesi de şey doğal yani.
Tabii. Hocam ben şöyle diyorum. Hani kalple ruh eğitimi nasıl dersek. Şimdi beyine göre hocam iki artı iki dört yapar. Değil mi? Yolda para buldun sayarsınız. Paranın şeyi değişmez. Ama hocam ruh alemine iş girdiği zaman diyelim ki benim sizden bir alacağım var.
Evet.
Sizin de verme durumunuz yok. iki artı iki hocam üç yapıyor. Hatta iki artı iki iki yapıyor hocam. Hatta sıfır da yapabiliyor. Ben size ya diyorum Ali Rıza hocam kalsın.
Evet.
Önemi yok diyorum. Veya siz bana diyebiliyorsunuz. O yüzden kalp alemindeki matematik hesabıyla beyin alemindeki matematik hesabı da çok farklı bir yönde gidiyor.
Bir dakika. Gene itiraz edeceğim. Yani o zaman biz aklı devre dışı mı bırakalım yani?
Asla. Akılla beraber kalbimizi birleştirelim. Daha güçlü olalım hocam.
Hmm, anladım.
iki artı iki.
Peki tasavvuf tarihinde niye bu kadar akılla e, hesaplaşma olmuş hocam?
Esasında hocam akıl hmm.
Yani ben oradan ortalama bir okur olarak sanki tasavvufta bir akıl karşıtlığı, hatta kelimeyi kullanmak istemiyordum ama kullanacağım. Bir akıl düşmanlığı var e, diyebilir yani insan.
Bir parça var hocam şundan dolayı akıl e, bu ispatlanmış bir şey. Yani akıl biraz bencil. Hep kendini düşünen bir hayatta kalmak için beynimiz hep kendini öncelemek zorunda.
Bir dakika ama yani burası işin negatif tarafı ama bu diye aklı böyle külliyen düşman mı olalım yani?
Hmm. Tamam. İlla ki ama işte hocam tasavvuf denge demek. Akılda denge, duyguda denge. Bunu da söyleyeyim.
Ha o zaman bir dakika, yani akla temelde karşı değil.
Ha. Değil asla hocam.
Aklın tırnak içinde dengesizliğine karşı yani.
Aynen.
Mesela postmodern literatürde çok geçer hocam. Araçsal akıl. Şimdi ne demek araçsal akıl? Aklın sadece bir araç olarak kullanılması. Şey önemli değil. Meşruiyet kısmı önemli değil. Ee, insanlığa yararı olmuş olmamış önemli değil. Akıl sadece bir araç olarak. Halbuki akıl amaçsal bir idealar, amaçlar ekseninde olduğu zaman o dengeyi ve ölçüyü şey ediyor, koruyor. O zaman tasavvuf tarihindeki akılla ilgili o zaman bu söylenenleri biraz dikkatli okumak gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Yani onu doğrudan düşünmeye, doğrudan akıl yürütmeye bir meydan okuma olarak görmemek lazım herhalde.
Bakın şimdi Batı alemi çok rasyonalist değil mi? Rasyonalizm en çok Batı aleminde. Pozitivizm.
Evet.
Amerika'sında, İngiltere'sinde, Almanya'sında. Bugün savaş çıkıyor.
Gazze'mizdeki katliamı hep beraber canlı yayında seyrediyoruz maalesef.
Evet.
Hepsi akıllı insanlar. Hepsi çok güzel fikirler üretiyorlar değil mi? Diyorlar ki işte Gazze'liler teröristtir, şundur, budur falan filan. Sağdan soldan bir sürü deliller getirip buradaki soykırımı da gayet mantık düzlemine hemen hemen oturtuyorlar. Ama kalp bunu kabul etmiyor.
Evet.
Batı'da da kalbi çok güçlü insanlar var. Onlar diyor kardeşim bu soykırımdır ya. Bu terörizmle falan alakası yoktur. Terörizm ise illa öldüreceksen git Hamaslı askerleri bul öldür. Ama sen gidiyorsun hastane bombalıyorsun. Cami kilise bombalıyorsun diyorlar. O yüzden Sufiler, hatta İmam Gazali bunu çok güzel açıklamış. Eğer diyor kalbin oturması gereken yere nefis oturursa bencillik, aklı diyor kendine böyle e, yaptığı kötülükleri güzel göstermek için kullanır. O yüzden e, aklın kontrolü ruhun ve kalbin elinde olursa insan diyor hayır ve e, güzellikte aklını yürütür. Nasıl size faydam olacak diye ben düşünüyorum.
Evet.
Öteki türlü nasıl sizden bir menfaat alacağım diye onun hesabını yaparım. Yani e, Gazali'ye göre, Sufilere göre duygularımızı da dengeleyeceğiz, aklımızı da dengeleyeceğiz. Akıl
Yani sonuç itibariyle tasavvuf e, akılda, kalpte, duygularda ölçü ve dengeyi vurguluyor yani.
akıl kendi başına kalırsa rasyonalizm, pozitivizm, sınırsız bir akılcılık, bu başkasına zarar veriyor. Sınırsız bir duyguculuk, duygusallık.
E, bu arada aklıma şey geldi mesela e, postmodernizmle beraber Paul Feyerabend vesaire, onun Akla Veda diye bir kitabı var. Bir de mesela şey, Freud mesela hocam o kadar pozitivist, o kadar rasyonalist birisi ama mesela Freud neyi öğretti? Bilinçaltı insanın bilinciyle kedinin fareyle oynadığı gibi oynar. E bu ne demek? Bu şu demek yani. Demek ki insan aklını çok fazla gerçek amacının dışında kullanabilir. Sapkın amaçlar için kullanabilir ama bunların hepsini akla uydurma, mantığa büründürme diye bir mekanizmayla kamufle edebilir yani.
E, o yüzden e, hmm,
Yani oradan bakınca mesela Freud bir yandan da şeydir hocam. Modern aklı aslında bir başka açıdan meydan okuyan bir isim yani.
eyvallah öyle ama işte tabii maalesef işte akılcılığa daha çok sanki psikoloji açısından bakarsak.
Yok. Bir yandan onu söylüyor ama öbür yandan da bir şeyi açık ediyor.
Evet.
Yani
Eyvallah. Netice olarak hocam biz yani e, tasavvufta akıl ve e, duygusallık dengesini, ruhani hayat dengesini korumamız gerekiyor. Aşırı ruhanilik de iyi değil. Onu da söyleyeyim. Yani ruh, mesela işte Budistlere bakalım.
niye? Niye?
Giyiyorlar bir e, sarı kıyafet. E, rahiplere bakıyoruz. Ömür boyu bir manastırda, bir manastırda aile ilişkileri yok, çalışmak yok.
E sarı ne giysin ne var yani hocam?
Allah'a ibadet ediyoruz. İslam bizden bunu istemiyor. Diyor ki İslamiyet Allah'a vakit ayır, ailene vakit ayır, topluma vakit ayır, dengeli bir insan ol diyor.
Evet. Aa, anladım.
Yani sırf yani ben şimdi yani ben yirmi saat namaz kılsam, her gün oruç tutsam, Allah bizden bunu istemiyor.
Denge, yaşamdaki dengeyi de koru diyor yani. Evet.
Yani beş vakitini kıl diyor. Diğer vakitlerinde de ailenle ilgilen, işini gör.
Yönetmenimiz hocam tamam diyor.
Evet. O yüzden hocam bu da dengesizlik değil mi? Aşırı gitsek ya bu da dengeyi korumak adına susalım o zaman.
<laughs> Biz mi aşırı gidiyoruz? Yönetmenimiz bizi dengeliyor. Şimdi diyor vakitle dengeye, ölçüye geldik diyor.
Eyvallah. Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza, dilinize, gönlünüze sağlık.
Eyvallah cümlemizin.
Muhterem dinleyicilerimiz, kıymetli izleyicilerimiz, e, tasavvuf insan psikolojisinde bize verilen sürenin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki hafta buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.